Bu yüz senenin üstünde.
Bu sene
Yüz senenin üstüne.
yüz
Tabii tabii.
Daha fazla olur.
senelik tabii.
Daha yüz senenin
Savaş zamanı.
Sava kaçak açlıktan önceki kaçak açlıktan önce yapılan e, gavurların yerleştiği, durduğu ev burası.
yüz elli mi olur Mine abla yok.
He he. Bu demirler niye yapmışlar oraya? Öbür tarafta da var.
Demirleri
Ağaç yayı yaparmışlar eskiden, ya şey edermişler onun için onlar.
yağ getirmek için yani ağaç yağı yapmışlar.
Hı hı. Evet. Bunların hepsi eski değil mi?
Yayık yap, yap.
Hepsi eski.
Evet evet.
Da yeni boya sürmüşler üzerine.
Hı hı. Keşke boyamasaydınız. Alt katı ne Aynur buranın?
Alt katı fırın. Fırın burada
Hı.
Alt katı fırın.
e, burada ekmek pişirir, köye dağıtırmışlar.
Ekmek pişiriyor. Depo gibi yani öyle kullanıyoruz.
Al o süzgeci de getir de çekelim.
Şey ama şey
Alt, alt katında eskiden böyle cecim mesela şeyler şey edermişler öyle bir şey.
Ha, kuytu kurmuşlar.
koy, koy.
Evet evet. Aynen öyle şeyimiz de var idi ama şimdi de işte bozmuşuz.
He. Ne oldu, attınız mı onu?
At, kırdık, söktük, attık hep onları.
Aşk olsun size. Burası ne? Çardak yeri mi burası?
Çardak
Çardak.
Üst kat.
burası, oraya çardak.
Çardak derim. Orası da yatak odalar artık işte aynı böyle yapık. Eskiden. Bu da bakır süzgecimiz.
Burayı da e, makarna süzgeci eski gibi.
Hı hı.
Eskiki.
Tamamen el yapımı.
Evet.
Getir bakayım. Çok da ağır Aynur.
Ağır evet. Bakırdan.
İpini, sapını kaybettiğinizde ip mi taktın oraya?
Evet. Onu ben ki öyle ayak altında olmasın diye şey yaptım yani.
Hmm. Tamam. Çok güzel.